Abdurrahman. Sen neye geldin buraya? He?
Taşı at, taşı at, taş at.
Ne atam oğlum? Taş atam. Tamam. Attım baba, bak oraya gitti. Sen de git at o zaman. Hadi koş. Nereye gidiyorsun? E bunları çevir bunları. Abdurrahman. Bunlara bunlara bak hele bana bak. Hayır hayır bunları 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 çevir oğlum. Bak orada orada.
Şopamı şopamı.
E taşları at.
Şopamı.
Al sopanı.
Şopamı.
E taşları at oğlum, ağırdır. Ağırdır. Heh. Git onları sür oğlum. Bak bunları bunları burada burada. Heh. Aşağı sürme, yukarıya sür. Tamam git diğerlerini de sür. Diğerlerini de sür onları. Koş oğlum. Ne? E tamam daha gel daha gel, sen yoruldun, gel burada otur biraz. Bak yılan var ha. Nerede yılan yoktur? Orada yılan yok mu?
Gitti.
He.
Çoktan başladı.
Evet ben silahla öldürdüm onu.
Onu öldürdün onu.
Öldürdüm babam.
Onu onu.
Onu öldürmedim. Onları, onu kaçtı.
Onu kaçtı.
Evet o kaçtı.
Onu çek, koy, çeksin.
E sen E oğlum sen niye keçileri sürdün yukarıya? He?
Hepsini her gidiyor.
Niye sürdün yukarıya peki?
Mama için.
Mama yesin.
He.
E hani burada mama yok mu?
Yok da.
Burada bitmiş.
Bize orada da.
Niye burada burada mama bitmiş mi oğlum?
Hı hı.
E bitmemişse sen niye yukarıya gönderiyorsun?
Orada da.
Sen balık yakaladın mı bugün?
Ha kestin onu.
Hı?
Ha onu kestik.
Yakaladın, kestin.
He.
Nerede kestin?
Onu.
Aşağıda.
He. Orada baba baba.
Ne?
Orada bak.
He, orada balık var.
Sonra bak bak.
Sen niye öksürüyorsun?
Bir tane bak bak.
Sen niye öksürüyorsun?
Bir tane ha?
Yakalayacağım oğluma yarın.
Ha şeye.
Yakalayacağım atam aşağıya. Yani bak senin keçilerin nereye gitti oğlum?
Baba.
O kim?
Mutak.
Rıfo.
Hapı.
Kim?
Hapı.
Rıfo.
He.
Sen Rıfo'yu çok mu seviyorsun?
O kaşıyor.
Kim karışıyor?
O, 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 bu duruyor. O,
Hayır o, o, o karışmıyor Rıfo'ya.
o mama yiyor.
O mama yiyor.
Evet o da var.
E sen keçileri şimdi niye yukarıya gönderdin oğlum?
Sen gidiyor.
Hı? Hayır böyle git böyle böyle.
Gidiyor. Hadi gidelim.
Abdurrahman. Böyle böyle oğlum böyle gidelim yoldan gidelim.
Yolda yolda.
Ha yoldan gidelim yorulmayalım.
Yanacak.
Ha sen önde git o zaman. Hem seninle konuşalım hem gidelim. Sen balığı kime verdin?
Anneye verdim.
O ne yaptı peki?
Kesin adım onu
Hayır böyle böyle. Bana bak bana. Böyle gidelim böyle gidelim. Haydi oğlum. Haydi.
aşağı doğru gelecek.
Tamam davar aşağı gelmiyor zaten.
Baba geliyor aşağı. Oraya geliyor. Oo!
Ne sıkıyorsun sen orada? Silah mı sıkıyorsun?
Hayır geliyor. Dedim abi. Kutuda. Kutuda dedim baba.
Kuşları öldürdün. Tamam oğlum.
Kutuda. Dedim ben. Baba kutuya. Kutuya. Baş adım kurdum.
Hele bir tane böyle sık, bir tane böyle sık göreyim.
Oy.
Heh. Tamam biraz el salla. El salla buraya. Buraya el salla. Süre görüşürüz. Süre görüşürüz. Yap el salla. Küstün mü? Ne geldi?
O o buraya oraya geldi. Kutuda.